Tribulus terrestris, libido ve cinsel işlevi iyileştirmeye yardımcı olduğuna inanılan bir bitkidir. Hint sağlık sistemi Ayurveda ve geleneksel Çin tıbbında uzun yıllar erkeklerde cinsel bozuklukları ve erektil disfonksiyonu tedavi etmek için yaygın olarak kullanılmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Uluslararası İktidarsızlık Araştırmaları Dergisi'nde yayınlanan klinik bir çalışmada Tribulus terrestris bitkisinin cinsel isteksizlik ve ereksiyon sorunu olan erkekler üzerinde etkileri araştırıldı. Çalışmaya erektil disfonksiyonu ve libido azalması olan on beş diyabetik erkek hasta ve diyabetik sorunu olmayan otuz erkek katıldı. Hastalara üç ay boyunca iki yüz elli miligram özel bir Tribulus terrestris ekstresi olan Tribestan verildi. Çalışma sonunda yapılan incelemede diyabetik hastaların yüzde elli üçünde, diyabetik olmayan hastaların yüzde altmış yedisinde libido iyileşmeleri bildirilmiştir. Toplamda ise hastaların yüzde altmış ikisinde iyi ereksiyon, cinsel istek ve ilişki sıklığında bir artış görülmüştür. Bazı hastalarda sadece on günlük tedaviden sonra cinsel istekte iyileşme bildirilmiştir. Tribulus bitkisinin yirmi beşten fazla türü olmasına rağmen araştırmaların çoğu Tribulus terrestris üzerine odaklanmıştır. Tribulus terrestris bitkisi cinsel arzuyu geliştiren ve ereksiyonu artıran protodiyosin adlı bir fitokimyasal içerir. Bu madde afrodizyak görevi görür, cinsel aktiviteyi ve cinsel organlara kan akışını artırır. Araştırmalara göre farklı topraklarda yetişen Tribulus terrestris bitkisi aynı miktarda protodiyosin içermemektedir. Örneğin Endonezya'nın farklı bölgelerinde yetiştirilen Tribulus terrestris bitkisinin Bulgaristan'da yetiştirilenler kadar protodiyosin seviyesine sahip olmadığı saptanmıştır. Bu nedenle her Tribulus ekstresi aynı etkiyi göstermeyebilir. Doğal tıpla ilgili kanıta dayalı araştırmaları ve gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.